Harikalar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gelin böyle bir tokalaşak sizinle. <laughs> Değerli kardeşlerim, şimdi Afyon'dayız, biliyorsunuz süs tavuklar gösterisindeydik. Tavuklarımızın yanına gittik. Şimdi de sıra geldi standımıza. İçeri girip bakalım ki standta neler var neler yok. Haydi bakalım, buyurun. Hay maşallah. Uluslararası süs tavukları gösterimimizin sadece küçük bir parçası. Burada gördüğünüz her şey hayvanlar için. Şöyle kameraya göster. Harika bir ortam. Şöyle etrafa bakın. Sola doğru yaklaşıyoruz. Değerli arkadaşlar, Proegg'in hemen yanındayız. Proegg'i gördüm. <laughs> Proegg'i görmek beni çok mutlu etti. Kendi kümesimde biliyorsunuz 3 tane farklı makine kullanıyorum. Arkadaş, bu makinenin sahibi kim? <laughs> Ben onu getiririm. Efendim merhabalar.
Merhaba kardeş, hoş geldin.
Hoş bulduk. İçeri girer girmez şöyle bu standı görünce gerçekten böyle kalbim dum dum attı. Arkadaşlar biliyorsunuz bende 3 tane farklı makine var. Bu makinelerin hepsi de proegg. Ben onlardan çok memnunum. Çıkımından çok memnunum. Sizi burada görmek de ayrı mutlu etti.
Biz de mutlu olduk vallahi.
Yalnız ben bunun asıl sahibini isterim. Bunu kim tasarladı, kimler yaptı?
Asıl sahibi bir arkadaş, bak 180 derece geriye dönsün. Asıl sahibini göreceksiniz, Murat Bey'i.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bu makinenin imalatçısı sizsiniz değil mi?
Siz nasılsınız? Biziz, evet.
Size bir sarılabilir miyim?
<laughs> Tabii.
<laughs> Vallahi. Gerçekten arkadaşlar şu pozisyon için çok bekledim. Proegg makineleriniz çok güzel. Ben çok memnunum.
Sağ olun, sağ olun.
İnşallah nice yetiştiricilere de bunları öneriyorum. Arkadaşlar zaten videolarımızı izlersiniz bilirsiniz ama ya kardeş. Murat Bey, size küçük sorularım olabilir.
Tabii buyurun.
Şurada küçük bir makine gördüm. Ben bu makineyi ilk kez burada görüyorum. O yüzden küçük bir
O bizim hobi serimizin şu anki en küçük üyesi Gugulli modeli.
yeni modelimiz yani. Ben bunun canını yerim.
Trabzon Gugulli'si.
Ben bunu gırtlarım. <laughs> Ben bunu alır götürürüm arkadaşlar. <laughs>
Bu 110 yumurta kapasiteli hobi serisinin en küçük modeli.
Vay be. Maşallah. Arkadaş.
Bir de bunun bir küçüğü Hacı Kadı var.
Hacı kadı var.
Hacı Kadı var. O da 70 kapasiteli.
Şimdi Murat Bey, şimdi ben buradan hemen bunu ayırttırmak isterim. Vallahi şu makine <laughs> çok çok hoşuma gitti. Değerli arkadaşlar, proegg dediniz mi? Ben de bütün sular duruyor. Emin olun yıllarca makineler aldık, yetiştirdik, çıkarttık, hayvanlarımız oldu. Ancak Proegg'le tanışana dek ben makine kullanmıyormuşum dedim. Yani şunu söyleyebilirim Murat Bey, bakın siz önümdesiniz diye demiyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Emin olun arkadaşlar, proegg tek başına, diğer makineler kendi başına. <laughs> Başka da bir şey demiyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şöyle yakından incelemek istiyoruz bunu.
Tabii ki.
Gugulli modelimiz aynı zamanda arkadaşlar yerli mal olduğu için de anladığım kadarıyla yerli isimler koyuyoruz.
Doğru.
Çok iyi.
Türk ırklarının herkes tarafından bilinmesini istiyoruz.
Evet.
İhraç ürünlerimizde olduğu gibi yerli ürünlerimizde de aynı ismi kullanıyoruz. Bizim en küçük makinamızın adı Hacı Kadı.
Maşallah.
Bu ikinci büyük makine hobi serisinde Gugulli.
Bir sonra İspenç var, 150'lik model. Bir sonra 300'lük Sultan var. Bir sonra da en büyük, hobilerin en büyüğü 450 kapasiteli Denizli modelimiz var.
Şimdi arkadaşlar büyük makinenin yanına da geçeceğiz ama bu küçük makineye gel yakından şöyle içine bir bakalım.
Bunun diğerlerinden tek farkı döndürme sisteminin lineer değil senkron motorlarla gerçekleştirilmesi.
Bunu görün. Bu yakında buraya yolduktan sonra bence
Onun dışında evet, testi yapılmış bir prototip gördüğünüz.
evet.
Bu ulusal gösteri sonrasında Ankara'ya döndüğümüzde seri imalatına geçeceğimiz bir model.
İnşallah, inşallah. İlk alıcılardan birisi de benim.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Arkadaşlar kabin kalınlığını görüyorsunuz. Her zaman gösterdim, her zaman böyle bahsettim bunlardan ama bir de burada bunların üreticileriyle birlikte bu videoyu çekmek bana gerçekten çok büyük bir onur veriyor, gurur veriyor. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, o onur bize ait.
Ülkemiz için çok önemli bir şey yapıyorsunuz. İnşallah şu büyük makinenin yanına doğru da hafiften kaymaya başlamak isterim.
Hadi buyurun.
<laughs> Buyurun arkadaşlar. Oo, burada bir ablamız var. Ablam.
Merhaba.
Merhabalar. Siz Proegg'in hangi tarafındasınız?
Ben satış tarafındayım Proegg'in.
Sorabilir miyim? Muhteşem. Yani proegg alırken konuştuğum insan siz miydiniz?
Evet, benim Turgut.
Çok memnun oldum.
<chuckles> Ben de, ben de.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Hoş geldin. İyi ki karşılaştık burada.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Makinelere geçebiliriz.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Abicim, bu makinemiz hangi modelimiz? Denizli modelimiz bildiğim kadarıyla.
Kardeş bu Denizli modelimiz en büyük.
Ben şimdi bu arada proegg makinenin hepsine de çok hakimim. Değerli arkadaşlar, bu en büyük hobi makinemiz.
En büyük hobi makinemiz. Denizli.
Bir de ticari makinelerimiz var.
Onlar da 880'den 10.000 yumurtaya kadar olan modeller.
Değerli arkadaşlar, gelin yaklaşın içeriye doğru. Buradaki viyollar da bildiğim kadarıyla en kalitelisi.
Evet.
İçindeki kullanılan bütün malzeme birebir kaliteli. Benim bir şey diyeceğim. Şu tepede uzay mekiği gibi olan <laughs> kısmı çok merak ediyorum. Elektrik bölümünde kim acaba daha çok bilgi sahibi sorsam?
Şimdi bu makinalarımızda kendimizi hep geliştiriyoruz tabii.
Evet.
Hem PID sistemle ısıtma var. Bu böyle hani çok stabil bir sıcaklık kontrolü sağlıyor.
Evet.
Bunun dışında diğer makinelerden farkı sıcaklık gibi nemin de havalandırmanın da artık SSR'lar tarafından kontrol edilmesi. Bizim makinemizde röle kontrolü artık kalmadı.
Evet.
Dolayısıyla hani hata imkanı filan, hata payı filan da çok azaldı. Yani bu arıza yapması zor olan makineler.
Ya ben şunu araya katmak istiyorum. Arkadaşlar hepinizle paylaşmıştım ben zaten daha önce. Bilirsiniz arkadaş, ben Erzurumluyum, Dadaşam, benim orada çok soğuk. Ben bu makinelerde 8 saat elektrik kesintisine rağmen çok iyi çıkımlar aldım. Şimdi burada Murat Bey anlatırken böyle içeriden duygularım canlanıyor. Gerçekten o hissiyatı anlayabiliyorum. Makineyle benim bir duygu bağım var.
Ne?
Aşından buna bir sarılıp götüresim gelir. <laughs> Onu böyle bir kucaklayasım gelir arkadaşlar. Proegg muhteşem bir makine olmuş. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Şu uzay mekiği olan ve bakacağız.
Bunu da aslında çalışırken bakabilirsiniz içine.
Şimdi içeri doğru bakacağız da. Arkadaşlar şu bölüm var ya, bu kendi kendini kullanabilen bir makine. Bu yapay zekalı ve yerli malı. En önemlisi de zaten bizim için bu değerli kardeşlerim.
Bu belgelerimize bir de teknolojik ürün belgesini ekledik.
Evet.
Yerli malı belgesi sahibi olduğunu, yani yerli malı belgesine ve teknolojik ürün belgesine sahip Türkiye'de üreticiler arasındaki tek firmayız.
Maşallah. Çok iyi. İçeri doğru bakabiliriz.
Değerli arkadaşlar, bu hangi modelimizde?
Bu Sultan modeli.
Sultan modelimiz. Dikkat ederseniz bütün makinelerimizin isimleri de kendi yerli isimlerimiz arkadaşlar. Şu an otomatikte arkadaşlar. Bir manueli var, bir otomatiği var. Gerçi ben tanıtmıştım ama yeni gören arkadaşlara da böyle gösterelim. Manuelde siz buraya müdahale ediyorsunuz. Çıkımda da manuelde kullanmak daha iyi bildiğim kadarıyla. Doğru mudur?
Tabii ki, tabii ki.
Çift çıkım yaptıkları zaman toplu çıkım.
Toplu yükleme, toplu çıkım yapabiliyorsunuz bu sayede manueli alarak.
Aha. Otomatikte de makineye bırakıyorsunuz her şeyi. Tek yapmanız gereken sadece suyunu eksik etmemek. Suyunu koyduğu sürece bu makine 21 gün sonra cidersiz cücüklerinizi alır ve çıkarsınız değerli arkadaşlar. Şimdi Murat Bey, çok teşekkür ediyorum bu arada. Bu makineleri Türkiye'ye kazandırdığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben yıllardır tavukçuluk yapıyorum. Şimdiye kadar böyle güzel ve destekli bir makine kullanmamıştım. Sizlere de aynı şekilde teşekkür ediyorum. Efendim buyurun şuraya gelin ya, siz de kaçmayın.
Biz teşekkür ederiz tabii.
<laughs> Abicim hepinize gerçekten içten duygularımla teşekkürlerimi sunarım.
Layık olmaya çalışacağız.
İnşallah nice yıllarca proegimizi Türkiye'mizde güzel bir şekilde var edebiliriz.
Umarım.
Umarım. Tekrardan sağ olun, var olun. Sizlere bir sarılmak isterim.
İnsanlar civciv ürettikçe biz makine üretmeye devam edeceğiz.
Ya muhteşem slogan. Bir daha gel, bir daha söyle.
İnsanlar civciv ürettiği sürece biz makine üretmeye devam edeceğiz.
Gördünüz, duydunuz. <laughs> Abim sen var ya cansın. <laughs> Murat Bey çok teşekkür ediyorum her şey için. Bu makineler için tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Siz de iyi ki varsınız.
Değerli arkadaşlar, proeggimizi gördünüz. Burada beni bayağı bir mutlu etti. Değerli arkadaşlar, şu yukarıda bir de pankart gördüm. Görüyoruz ki proegg, Türkiye Süs Tavukları Bahçe Hayvanlar Federasyonu Ulusal Gösteri ana sponsoru. Vay be. Murat Bey, hem de ana sponsor olmuşsunuz.
Öyle öyle kısmet oldu bu sefer.
Maşallah. Proegg'in bu şekilde bir de hayvan yetiştiricilerine destek olması ayrıca beni mutlu etti.
Bizi de mutlu etti.
Cansınız. Böyle hayvanseverlerle yola çıkmak da bizler için inanılmaz bir gurur arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah her zaman var olun.
Siz de var olun.
Saygılar, sevgiler. Bir tane daha sarılayım.
Teşekkürler.
Sarıl.
Tabii, tabii.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Her şey için sağ olun. Arkadaşlar şimdi bir tarafa geçeceğiz. Folluk dergimiz var burada. Bütün proegg yetkililerine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olun. Folluk dergisini buldum. Daha beni kimse elinizden alamaz. <laughs>
Hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Nasılsın?
Cansın. Seni burada görmek daha da mutlu etti beni.
Ben de çok mutlu oldum.
Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'nin tek dergisi, tek tavuk üzerine olan dergisi burada.
Evet.
Erkan abi küçücük anlatabilirsin.
Folluk Dergisi ülkemizin bu alandaki ilk ve tek dergisi.
Maşallah.
Biz özelde süs tavukçuluğu ve kanat yetiştiriciliği alanında yayın yapıyoruz.
Evet.
Ve Folluk Dergisi fuarlarda bedava dağıtılan veyahut da reklam içerikli bir dergi değil. Folluk Dergisi kitap tadında. İçerisinde kanatlı camiaların tüm gündemleri, köşe yazarlarımız, kanatlı sağlığına dair, yetiştirici modellerine dair yazılar yazıyoruz. Kitap tadında okuyucularımız bir köşeye çekilip kahvesini, çayını yanına alıp tatlı tatlı okuyacağı güzel bir iş yapıyoruz.
Yani hayvan sevgisi olup da şu dergiden alıp okumuşsanız çok ayıp edirsiniz. Ben öyle diyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Bu derginin içeriği arkadaşlar çok zengin. Okumanızı tavsiye ederim. Hele de kanatlı hayvan besliyorsanız muhteşem bir dergi. Yani ben çoğunu okudum.
Evet.
Hepsini de aldık. Çok muhteşem bilgiler var. Hayvan sevginizi daha da pekiştiriyorsunuz. Orada hayvan besleyip de hayatını anlatan insanlar da var aynı zamanda.
Evet.
Onları okuyarak ilham da alıyorsunuz. Bu ilhamla birlikte de bu Folluk dergisi yardımcı oluyor size arkadaşlar. O yüzden her zaman tavsiyemdir. Bu dergiye abonenizi açın kardeş.
Peki bizim takipçilerimiz dergimize nasıl erişecekler?
Evet.
Follukdergisi.com bizim aynı zamanda kanatlı haber sitesi formatında işlettiğimiz web sitesi. Dergimizin dijital formatı orada mevcut. Aynı zamanda tek sayı olarak, yıllık abonelik olarak ve ciltli sayılarımızı o sitemiz üzerinden edinebiliyorlar arkadaşlar. Bizim dergimiz Türkiye'nin her yerine kargo ile gönderebiliyoruz. Folluk Dergisi camiamızın ilk ve tek dergisi. Aynı zamanda bir YouTube kanalımız var.
Ay maşallah.
Küçük. Folluk TV YouTube'da.
Kaç abonemiz var şu an?
Şu anda 900 küsürlerdeyiz.
Arkadaşlar bir ne der mi ya?
Bir tık evet.
Aşağıya linkler bırakacağım. Hem sitenin hem de YouTube kanalının. Bir girin ziyaret edin.
Evet.
Bir abone olun kardeş. Destek olalım çünkü böyle bir hizmet yok arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.
Turgut çok teşekkür ediyorum.
Harikasınız.
Allah razı olsun.
Abi başka bir tane derciz varmış. En sonuncu derciyi almadan da yetmem.
Bunu en son sayımız, bunu sen ilk defa görüyorsun.
Evet.
Bunu sana hediye ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ay aslanım. Hayvanlar gördükçe mutlu oluyorum ben. <laughs> İnşallah zevkle okuyacağım. Sizlerin varlığı bizler için gurur verici. Bu camiye çok teşekkür ediyorum.
Senin varlığın da camia için çok önemli. Biz de senin varlığından çok onur duyuyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Güzel hizmetler yapıyorsun camia adına.
Teşekkür ediyorum. Bir tane sarılmadan yetme. Sarılacağım. Sarılmadan yetme.
Sarılacağız tabii.
<laughs> Her şey için teşekkür ediyorum.
Seviliyorsun kardeşim.
Arkadaşlar böylece burada da videomuzu bitirelim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İzlediğiniz, dinlediğiniz için. Kanala abone olursunuz. Aşağıda linkler var, detaylar var. Diğer videolarda görüşürüz. Bildirimleri açın ha, unutmayın. Canınızı gıtlarım. Bay bay. <laughs>